Bu dersimizde mikrodenetleyici kart ile analog giriş uygulamalarını yapacağız. Mikrodenetleyici kartlarda dijital ve analog olmak üzere iki farklı giriş portu vardır. Dijital ve analog olmak üzere iki farklı giriş portu vardır. Dijital girişlerde 0 ve 1 olmak üzere iki farklı değer bulunur. Mikrodenetleyicilerde bir değeri için 3 volt ve 5 volt gerilim değerleri vardır. Dijital giriş portu 3 volt değerinde de olsa 5 volt değerinde de olsa çıkış değeri 1 olur. Analoglarda ise durum farklıdır. Analog girişler 0 ile 5 volt arasında bir değer alabilir. Analog girişler mikrodenetleyicinin yapısında bulunan analog, dijital dönüştürücüler sayesinde girişten aldığı 0 ile 5 volt arasındaki voltaj değerini ile 0 ile 5 volt olan değeri 0 ile 1023 arasında sayısal değere dönüştürebilir. Şimdi şu devreyi yapalım. Tinkercad'i açın. Yeni deyin, devre deyin. Temelden Arduino seçin. Deneysel devre koyun bir tane. Buna bir potansiyometre ekleyelim. Ve voltmetre koymam lazım. Voltmetre. Multimetre diye geçiyor adı. Koydum. Şimdi bunun ortadaki bölümünü bunun kırmızı bölümüne, yani artı bölümüne, elektriğin geleceği bölüme koydum. Rengini turuncu yaptım. Sonra bu artıdan çıkan değeri de A0 olan analog giriş bölümüne koydum. Sonra bunu topraklamamız lazım. Buradan geldim. Bunu buraya koydum. Eksi bölümüne bastım. Şu kablo yüzünden biraz sıkıntı oluyor. O yüzden onu şöyle bir şey yaptım. Eksiyi aldım. GND'ye bağladım. Bunun rengini siyah yaptım. Şuraya getirdim. Sonra buraya getirdim. Potansiyometremin de topraklamasını buraya bağladım.
Sonra 5 voltluk elektrik almamız gerektiği için 5 volttan bir tane kablo çektim. Bunun rengini kırmızı yaptım ve düzeltmeleri uyguladım. Gördüğünüz gibi devremiz hazır. Bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 5 volt değeri gitmekte. Buradan çevirdikçe farklı değerler gelmekte.